Bildiğiniz gibi Antalya'da bir toplu ulaşımda bir halk kart uygulaması çıktı. Mucidi benden önceki zat. Bana zat demiş mecliste de ben de ona zat diyeyim yani. Bu belayı Antalya'nın başına sardı. Sardı ve gitti şimdi. Dokunulmazlık zırhına büründü. Şimdi bu halk kart yüzünden ağır cezada ihaleye fesattan yargılanıyor. 5 sene kurtardı. 5 sene sonra yargılama devam edecek. Yargıya intikal etmiş bir konu 4 sene pardon. 4 sene kurtardı. Yargıya intikal etmiş bir konuda ihaleye fesattan yargılanmasıyla ilgili bir yorum yapacak değilim. Ve bu halk kart belasını başına milletin sardı. Biz temizleyeceğiz diye. Bütün onların pisliklerini temizleyeceğiz diye uğraşıyoruz. Bu kadar açık ve net konuş. Ve şimdi yeni bir kart uygulamasına geçiyoruz. Tabii belediyenin karşısında muhatap yok. Çünkü sözleşme fesih edilmiş bizden önce. Ortada hukuki muhatap yok. Onun da mücadelesini hukukta veriyoruz. Ve vatandaşımıza gösterilmesi gereken bütün kolaylıkları, tüm şartları zorlayarak sağlamaya çalışıyoruz. Eskiden elinde halk kartı olan getirsin kartını, hiçbir bedel, ücret ödemeden artık değiştirecek. Nama mahsus, yani şahsa mahsus indirimli ücretsiz kartları da en geç 72 saat içerisinde vatandaşlarımız formları doldurduktan sonra kendilerine teslim ediyor. Buradan bir şeyi de ilk kez açıklayayım. Bu arada geçmiş dönemde uygulanan indirimler ne ise aynen devam edecek. 65 yaş üstü zaten ücretsiz. Emekli vatandaşlarımıza indirim veya emekli vatandaşlarımızın eşlerine indirim. Geçmişteki uygulama neyse aynı şekilde fiyat tarifesiyle birlikte devam edecek. Ama şimdi önemli bir sorun. Çözmeye çalışıyoruz. Bir yerde tıkanıyoruz. Çünkü karşımızda muhatap yok. Ancak mahkemede görüyoruz muhatabı. Bin bir ricayla dedik ki bu geçmiş kartlarda kullanılmayan biniş ücreti olan vatandaşlarımıza bir kolaylık sağlamamız lazım. Biraz da şartlarımızı zorladık. Şimdi tramvaylarda ve siyah plakalı kırmızı otobüslerde halk kartı bulunan vatandaşlar Ocak sonuna kadar kırmızı otobüslerde siyah plakalı. Şubat ortasına kadar da bütün tramvaylarda bu binişlerini harcayabilecekler. İnşallah sıfırlarlar. Ve diyelim ki kullanamadılar. Diyelim ki bir miktar biniş ücreti kartında kaldı.
Tabii bizim karşımızda bu paraları ödeyeceksin diyebileceğimiz bir hukuki muhatap yok. Ha beni geçmiş dönemde bizim zamanımızdaki kart uygulaması değiştiriliyor iken o zamanki kart firması bütün bedelleri, kullanılmayan bedelleri vatandaşa ödedi. Dolayısıyla burada bu bedellerin teknik olarak karşımızda muhatap da olmadığı için yeni kartlara yüklenebilmesi mümkün değil. Hukuken de teknik olarak da mümkün değil. Bunun ancak tahsil edilmesi gereken kurum Halk Kart firması. Oradan gidip talep edecekler. Ödemezlerse yargıya gitmekten başka bir çare yok. Geçmiş dönemde bizim dönemimizdeki kart uygulamasında bu sıkıntı çıkınca firma kart bedellerini ödedi. Ama sıkıntı çıktığında o zamanki zat dedi ki, o zamanki zat şunu dedi. Vallahi alamazsanız firmadan parayı gidin Menderes Türel ödesin. Ben de şimdi bugün eğer halk kartında biniş ücreti olan vatandaşlara firmadan parayı alamazsanız gidin o zat ödesin demem lazım. Paraları Mustafa Akaydın'dan istesinler. Başka yapacak bir şey yok. Çünkü bu belayı Antalya'nın başına musallat eden zat kendileridir.